Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan arkadaşlar, biliyorsunuz ki yeni bir bilmiyorsunuz ki aynen nerede bileceksiniz. Ve bu arada hayatta kalma, uçaktan düştük. Animasyonu göstermeyeceğim. Şu odun gelsin böyle. Gel sen oğlum. Sandığı alma, sandık bir sürü var. Şurada çalı çarpı var. Of be. Bunlarla şimdi bu gemimize bitmemiz lazım. Ondan dolayı iyice malzeme. İp lazım mı oğlum buraya ya?
Arkadaşlar bu arada bu oyunun linkini ben aşağı koyarım.
Ha, hemen koyar ama. Linki koyar. Bakalım ne yapabiliriz? Yok.
Arkadaşlar burada suya girdiğimden köpek balığı geliyor.
Yok, fark etmedikleri sürece gelmiyorlar da. Ben nasıl yapacaktım? 5 tane, 2 tane, 6 tane. 6 tane var. Biraz daha toplayalım. Gel sen. 2 tane saz oduna geldi. Ondan uçaktan düşenler galiba. Öyle tahmin ediyorum. Çok hocada da bunlar ne iş burada? Bunu yarat. Ama böyle adaları büyüte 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 iyice ilerleyeceğiz. Oo, bir sürü oda oldu. Şimdi artık bunu yapmamız gerekiyor. Bakalım şimdi ne yapacağız. Ya radyo bir git ya. Ne istiyor bu radyo benden ya? Abi git, ben bu odada kalacağım. Su oranımız kaç? 175. Şu kutuya olacak. Biraz ekran parlaklığını çoğaltayım bir dakika. Daha net görün çünkü. Bir köpek balıkları bize şey yapar mı? Şu neymiş? Ha, buradan saman duvarı yapak bir de. Olmuyor tabii ki de. Bir dakika şu aş. Burada hamsi var mı? Hamsi. Hamsi. Oo, bunlar gelmiş bak güzel. Şuraya bak. Bakın. Köpek balıklı bir tane. Lan, lan çık, lan çık. Köpek balığı. Bunu avlasak çok güzel olurdu. Şunu saman duvarı güzel. İşte. Saman duvarını boş ver bence ya. Boş.
Lan! Lan! İt it. Lan bunu nasıl yapacağım? Lan! Canımı götürdü salak ya. Ya sen bir. Şu ne işe yarıyor? Bir dakika. Buna bakma. Ha, buraya koyabiliriz. Buraya nasıl koyacağız bunu? Sorun da burada. 16 tane boş ver. Bunları atsın. Evet, geçsin. Burada uçarsın ne var ya? Gitmeyeceğim kanka, bu odadayım. Önce de bir şey yapmış. Hamsi yiyelim. Hamsi. Şimdi bakalım hamsi. Hamsimi gece kızarttım bunu. Kapat. Bir kızarmış hamsimiz var. Hamsi. Hamsi. Şunu al. Oyun manyak kastı ya. Kanka oyun dondu. Oyun ağzına sıçtık. Telefon mu dondu, oyun mu? Bir dakika. Oho. Lan ne oldu? Kafayı yedi telefon bu arada. Yolculuğa başlayalım. Moruk buraya gidelim mi? Adaya geldik. Ne varmış lan bu adada? Yarım saattir ya. Yarım saattir bunu gösteriyor. Ada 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 yeter ya. Kazma gerekli. Şuraya bir gidelim, ne varmış burada? Burada bir şey var. Lan burada bir şey var. Altın mı var? Neymiş lan bu sen? Giriş dedi. Ne var acaba? Sinyal göndermişler. Moruk açılmıyor ki bura.
Adam diyor girişe de dedi. Neyse gidelim. Umurumda mı değil. Bana ne? Adada kalıyorsan kal. Airdrop düşmüş adaya. Aa, airdrop düşmüş adaya. PUBG'nin full çalmak çakma. Aa, buldum buldum buldum. Al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu kanka. Ah, anahtar aldım. Tamam, şimdi anahtarı alıp gidip şuraya koyacağım. Oh be. Aldım aldım aldım. Bas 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 bas. Ne var bu oğlum? Çok merak ediyorum ya. Al şuraya getir. Şunu şuraya getir. Ha, oldu, bulduk. Çok kolay yere koymuşsunuz. Lan biz burada kalmayak. Kalmaymış. Lan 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 dayı! Korktum ya. Neye bak. Hemen buraya sansür atkan zaten. Ahşap kazmaya tabii ben başlarım ama. Üzerinde ne var lan bunun? Tamam, bu bende çok var ya. Dayı tuzak mı kurdun lan bana? Bak, oha, burada birisi ölmüş. Bu ne şişe? Nasıl dolduracağız bunu? Aa, radyoyu buradan tut beni. Başarılar. Ha, görev tamamlandı. Sonunda evini sen. Ne var burada? Biz buradan gidelim, biraz daha gidelim. Ha, burada ne var? Burada böyle şeyler var. Bunun içinde ne var acaba? Oo. Oo. Onu al. Olur mu lan? 39 tane adamın silah var.
Elimize bir silah öyle dursun ya. Sefer almıyor muyum ben? Tamam işte silahla bunlar al. Silah değil, mızrak al. Kanka silah değil, mızrak. Şunu şuraya yerine koy. Olmuyormuş. Şunu şuraya yerine koy. Nasıl şunu şunun yerine koy. Şu silah ikinci olsun. Görevlerden boş. Adamıza gidelim ve videomuzu bitirelim. Çık odadan. Lan ne oluyor? Niye canım? Ben acıkmışım. Acıkmışız lan. Susamışım. Lan su mu yok? Lan öleceğim. Lan ben bundan nasıl kaçacağım? Lan öleceğim susuzluktan. Moruk biz buradan nasıl çıkacağız? Bu benim dördüncü gecem. Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Lan ölecek lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Düşünmem lazım. Şuradan çıkmıştım ben içerisine. Ana menü. Evet. Devam et. Ya hayır, o odaya göndermesin bizi ya. Ya üf, eve git eve. Eve git kanka, adam ölecek kanka. Kanka eve gir. Kanka bas bas. Adam öldü ki ya. Lan adam öldü. Çık çık, adam öldü. Adam öldü. Adam öldü, bir saniye. Bas suyu. Aldım suyu. Çantaya. Oh, su içtim ya. Su gibi su yapmış. Oğlum, biz buna ızgara atsak bizi sonra hamsi veririz de. Hoş. Biz bunu öldürmüştük galiba. Öyle umut ediyorum da bu çantaya ne diyor işte biliyorsun. Şuraya tıkladı, ücretsiz diyor, demir. Mide diyor. Demirin midesi var. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Kanala like atmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Lan dur şunu şey yapalım. Moruk sen ne yapmışsın? Lan. Bir dakika, ben yine susuzluktan öleceğim. Ya yapacağım susuyum ben ya size. Hızlandır hızlandır.
Al iç şunu. Ortaya gel. Al iç şunu, bir sus ya. Yarım saat. Kanka şuraya atlamam. Bizi bunun için mi yönlendirdin? Neyse arkadaşlar, bu kadar. Kanala like atmayı, ben kendinize iyi bakın.